Abdullah Öcalan yirmi beş senedir hapishanede. Bu devlette hiç mi adam kalmadı? Yani sosyolojiyi Abdullah Öcalan'a danışıyorlar. Stratejiyi Abdullah Öcalan'a danışıyorlar. Jeopolitiği Abdullah Öcalan'a danışıyorlar. Etnik ve mezhepsel tarihi Abdullah Öcalan'a danışıyorlar. Bu ülkede politika belirleyecek helal süt emmiş devlet adamı kalmadı mı ya? Yani bu da utanılacak bir durum değil mi İlker Bey? Bir caniyi siz bütün bu konularla ilgili vukufiyeti en yüksek kişi mertebesine koyuyorsunuz. Ya neticede bu elli bin kişinin katili, bu bebeklerin katili, bu kadınların katili, bu bir narko terör örgütünün kurucusu. Buna kurucu önder vasfı vermek suretiyle onu bizim kurucu unsurlarımızla eşitlemeye kalkışmak kimin haddine ya? Türkiye nasıl bu denli sessiz kalabiliyor? Siyasi otorite kendi altındaki mekanizmaları nasıl baskı altında tutabiliyor? Böyle bir şeyin kabul edilebilmesi mümkün mü?